Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dilerim harika bir gün olmuştur. Bugünkü videomuzun konusu seni sürekli düşünüp duran, düşünmekten kendini alıkoyamayan o kişi kim? Sonuna kadar bir irdeleyelim bakalım. Kartları karıştırırken çok fazla vakit kaybettiğimizi düşündüğüm için kartların hepsini önden çektim. Hepsini yorumlayacağız. Lütfen alma verme dengemizi sağlamak adına takipçim olmayı ve etkileşimde bulunmayı ihmal etme. Şimdi ben yine burçlardan başlayacağım. Geçen bir takipçim demiş ki burçları neye göre söylüyorsunuz? O yüzden burada kartları göstererek kartların burçlarını anlatacağım. Çünkü bazen şöyle yorumlar alıyorum. Tüm burçları söylediniz. Şimdi daha fazla kart çektiğimde doğal olarak neredeyse tüm burçları söylemiş bulunuyorum. Ama burada hazır çok fazla kart çekmemişken paylaşalım. Şimdi şeytan kartı bir oğlak burcudur arkadaşlar. Kupa beşlisi bir akrep burcudur. Bunun dışında değnek onlusu bir yay burcudur. Ve değnek kralı da bize burada Aslan burcunu net bir şekilde simgeler. Bu kişiyle ilgili sürecinizi şöyle açıklayabilirim. Öncelikle bu kişi zaten bir şeytan kartıyla simgeleniyor. Yani bağımlılıkları, ölçüsüzlükleri, takıntıları olan bir karakter olabilir. Bu takıntıyı, bu bağımlılığı tabii ki her anlamda düşünebilirsiniz ama ölçüsüzlük, aşırısızlık deyince akla şunun da gelmesini isterim. Mesela kariyere, işe, paraya çok takıntılı olmak. Ya da nasıl anlatayım? Belki bir noktada giyime kuşama, giyimine kuşamına çok özen göstermek, dışarıdaki insanların onu nasıl gördüğünü çok önemsemek anlamına gelebilir. Ki bunun dışında zaten aslında yine zararlı alışkanlıkları olabilir. Takıntılı, saplantılı bir şey olabilir. Bir şeye kafayı taktığında sürekli onun peşinden gitmek isteyen bir karakter olabilir. İşi, parası, kariyeri, nasıl göründüğü onun için çok önemli olan bir kişi olabilir. Bu kişi muhtemelen geçmişte sizi çok üzmüş arkadaşlar. Hatta siz onun arkasından uzunca bir süre kendinize gelememiş olabilirsiniz. Kendinizi yıpratmış, hayata odaklanamamış, hayatınıza devam etmekte zorlanmış, belki iş yerine gitmiş ama çalışamamış, belki arkadaşlarınızla buluşmuş ama arkadaşlarınızı dinleyememiş, belki sinemaya gitmiş ya da bir film, bir dizi açmış ama hiçbirine odaklanamamış. Sürekli böyle kaybettiği kişiye odaklanan bir kişi halinde kalmışsınız. Yani bu insan aslında sizi geçmişte çok üzmüş, çok yıpratmış ve siz hala ona odaklı, ona enerji gönderen, onu düşünen, onun kaybıyla bu yası tutan ve hayatındaki birçok şeye de şu aşamada odaklanamayan bir karakter olabilirsiniz. Aslında bu kişi zaten geçmişten tanıdığınız ve geçmişte size bunu yaptığını çok iyi bilen bir karakter. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Öte yandan bu kişi geçmişte ilişkiyle ilgili sorumluluklar almak istememiş olabilir.
Yani yüklerim var, stresim var, baskım var. Benim zaten üzerimde yeteri kadar sorun, yeteri kadar yük, yeteri kadar problem var. Bir de nasıl benden ilişki konusunda sorumluluk almamı istersin? Bir beklentiye girersin. Hep bunları söylemiş olabilir. Aslında sizin istediğiniz minicik bir şey ona bu anlamda çok fazla gelmiş olabilir. Gözüne batmış olabilir. Ve çok böyle strese girmiş olabilir sizin istekleriniz ya da sizin beklentileriniz dahilinde. Bunları taşımakta da zorlandığını aslında kendi geçmiş ilişkilerinden ya da geçmiş süreçlerinden ötürü yeni bir yük almayı da çok tercih etmemiş birisi olabilir. Hani bazen sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diye anlatıyoruz ya. Aslında birazcık yapısı, minvali sizinle olan sürecinde bu şekilde ilerlemiş olabilir. Fakat evet, aslında tutkusu, arzusu, ilgisi, cesareti, özgüveni çok yüksek bir insan. Sizi zaten en çok şaşırtan şey de bu olmuş. Yani sen peşinden bir şeye koşmaya karar verdiğinde peşinden bu kadar inatla, ısrarla koşup onu almaya çalışırken nasıl benim peşimden koşmazsın? Nasıl hayata karşı bu kadar cesurken, bu kadar özgüvenliyken, isteklerini yerine getirmek için elinden gelen her şeyi yapıyorken nasıl bu tutkunu, bu arzunu bana yansıtmadın? Yani konu ben olunca nasıl o sorumluluğu, o ateşi ortaya koyamadın dediğiniz bir kişi olabilir. Keza bu kişiyle henüz hesaplaşmalar gerçekleşmemiş. Çoğunuz hala bu insanla bir hesaplaşma, bir yüzleşme, gerçeklerin konuşulmasını bekliyor olabilirsiniz. Kiminiz bu arada gerçekten bir mahkeme sürecinde olabilirsiniz. Yani burada beni dinleyen takipçilerim arasında boşanma sürecinde olanlar da var. Çünkü gelen kartın bir mahkeme kartı ve doğal olarak evet böyle bir süreciniz var ise mahkeme konusunda, mahkeme durumunda da olabilirsiniz bu kişiyle. Ama emin olun sürekli düşünüyor, sürekli aklındasınız ve bu konuyla ilgili tabii ki soracağım hani bir eylemde bulunacak mısın diye ama bundan emin olun. Yani bu kişinin aklındasınız. Öte yandan da benim böyle bir sürecim yok diyorsanız zaten geçmişte sizi üzmüş, yıkmış, gerçekleri konuşamamışsınız, yüzleşememişsiniz, hesaplaşmalar gerçekleşmemiş ve bu insan sizi gerçekten bir yol ayrımında bırakmış. Yani yarı yolda bırakmak, bir yol ayrımına getirmek zorunda kalmış ve siz bu yol ayrımına geldiğinizde mecburi olarak bir karar verip o yola gitmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Şu an bu kişiyle ilgili karar vermekte hala zorlanıyor gibi görünüyorsunuz arkadaşlar.
İkilemlerde kalıyor olabilirsiniz. Artık kısa süre içerisinde bir yol almanız gerektiğinin farkında olabilirsiniz. Ama rahat olun. Yani şu aşamada sizin yapmanız gereken şey gerçekten artık kayıplara odaklanmayı bırakıp kendi hayatınıza odaklanmayı tercih etmek. Çünkü kaybettiklerinize odaklandığınız sürece etrafınızdakilere, işe, güce, arkadaşlarınıza, ailenize vakit ayıramadığınız için bakın onları da kaybetme riskiniz ortaya çıkar. Bu yüzden bırakın, kendi hayatınıza dönün, kayıplarınıza odaklanmayın ve bu kişi bu sorumluluğu alması gerektiğini artık zamanında yapamadığı, zamanında o kendine gösterdiği özeni, size gösteremediği özeni yapması gerektiğinin farkına varsın. Keza bir planlar kartı çıktı. Ne yapacaksın diye sormuştum bu kartı çekerken. Dikkatini çekmek için planlarımı hızlandırıyorum. Çünkü başka birçok seçeneğim olduğunu bilsem de senden vazgeçemiyorum dediği bir noktada. Peki yine sordum ben. Adım atacak mısın? Bir eylemde bulunacak mısın? Yani ben senin beni arka planda zaten düşündüğünü biliyorum. Sen bunu bana alenen gösterecek misin diye baktığımda değnek dörtlüsü, değnek yedilisi ve bir araba kartı. Bu kartlarda da aslında arkadaşlar koç, aslan ve yengeç burçlarını görüyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Şunu söylüyor aslında. Evet, ben sana gelmek istiyorum ama öfkem var. Seni düşünüyorum. Bu öfkeme engel olamıyorum. Kendimi nasıl savunacağımı bilmiyorum. Çünkü bir noktada senin haklı olduğunun farkındayım ve bir savaşa gireceksem, o savaştan galip çıkamayacaksam bu savaşa nasıl gireceğimi kestiremiyorum. Senden alacağım tepkiden çok korkuyorum. Bu yüzden sana doğru yola çıkmak istesem bile, sana doğru hareket etmek istesem bile bunu nasıl yapacağımı bilmediğim için bir noktada çok cesaretsiz kalıyorum. Nasıl hareket etmem gerektiğini kestiremiyorum. Senden bir cesaret, bir ışık, bir umut ışığı bekliyorum diyor. Aslında birazcık böyle sizin onu tetiklemenizi istiyor olabilir. Bu noktada tabii ki şunu da soracağım. Siz bu tetiklemeyi yapmalı mısınız? Onu harekete geçirici bir eylemde bulunmalı mısınız? Kartlarım şu anda hayır cevabını verdi. Çok net bir şekilde arkadaşlarım. Bakın Azize kartı. Azize kartı der ki gizemli ol. Gizemli olman lazım. Merak uyandırman lazım. Sezgilerinle hareket etmen lazım. Bu adam sana zaten yıkımlar yaşatan bir kişi. Ya da bu kadın sana zaten yıkımlar yaşatan, seni bir kuleden aşağı atan, içinde depremlere sebep olan bir kişi. Ve sen zaten zamanında kendi değerini bilmediğin için, bu kişiye çok değer akıttığın için bu noktadasın. Bırak bunları kes, bir gizemli bir kadın Azize gibi davran.
Bu yıkımlarını inşa etmeye çalış, kendini yeniden doğur ve artık kendi değerini bil. Bunu da ne şekilde yapacağımızı zaten net bir şekilde açılımda da anlattım. Şu anki hayat şartlarımıza, şu güne odaklanıyoruz. Elimizde ne var? Elimizdekilerle nasıl mutlu oluruz? Ve benim için sorumluluk alacaksan bunu yapabilecek kapasiteye sahip olman minvalinde davranmak size fayda sağlayabilir. Evet arkadaşlar, süre sınırım bitti. Bana kalsa sabaha kadar konuşacağım. Bireysel açılma için Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.